Denizli'de hastane kafeteryasında cinayet girişimi. İki şahıs ateş açtı, yedi kişi vuruldu, iki kişinin de durumu kritik. İki şahıs Denizli'de Pamukkale Üniversitesi Hastanesi acil servisi girişinde bulunan kafeteryaya silahla saldırdı. Saldırı sırasında kafeteryanın camları paramparça oldu. Olay yerinde korku ve kaos hakimdi. Saldırıda yedi kişi yaralandı. Bunlardan ikisinin durumu ağır. Pamukkale Üniversitesi Hastanesi acil servisinde panik anları meydana geldi. Üniversite Hastanesi'nin acil servisinde yaşanan kan donduran olayda iki şüpheli tarafından gerçekleştirilen silahlı saldırı büyük korkuya neden oldu. Saldırıda rastgele ateş açıldı, yedi kişi yaralandı. Saat on altı kırk beş sıralarında gerçekleşen saldırıda aralarında husumet olduğu iddia edilen bir kişiye rastgele ateş açıldı. Ancak saldırı sonucunda sadece hedef alınan kişi değil, kafeteryada oturan altı kişi daha yaralandı. Acil servise taşındılar, tedavilerine başlandı. Yaralılar sağlık personelleri ve güvenlik görevlileri tarafından hızla acil servise taşındı. Ancak iki kişinin durumunun ağır olduğu belirtildi. Polis ekipleri saldırganları arıyor. Saldırganlar olay yerinden kaçarken polis ekipleri güvenlik kamerası kayıtlarını inceleyerek saldırganların yakalanması için çalışmalara başladılar. Yaşanan olayın ardından hastane çevresinde geniş güvenlik önlemleri alındı. Saldırı nedeniyle bölgede büyük panik yaşandı.